Selamlar, hoş geldiniz. Eskiden pazar günleri hep sizlerle sohbet ederdim. Özellikle matematik kanalında yaptığımız için hani şey böyle biraz rehberlik olurdu. Hani öğrencilerle konuşalım, tırnak içerisinde motivasyon videosu yapalım. Öyle olurdu veya sizden konular gelirdi. Hani bu hafta bunu konuşalım diye biraz daha kafa dağıtma günü gibi düşünürdüm. Çok sık da dertleşirdim aslında bu kanalda, biliyor musunuz? Annemin hastalık zamanında özellikle çok fazla bir şey paylaşmıştım. Tabii üstü kapalı paylaşsam da, kendimce belki üstü kapalı paylaşsam da hep bir şeylerden sizleri haberdar etmeye, daha doğrusu birilerini haberdar etmeye çalışırdım. Sanırım benimle birlikte bu insanlar da benim paylaştığım duyguları paylaşabiliyor. Benimle birlikte bu üzüntü veya mutluluğu hissedebiliyor deyip mutlu oluyorum. Çünkü en mutlu olduğum günde de, mesela evlendiğimiz günde de bunları da paylaşmıştım. Bunda da yine mutluluk hissetmiştim. Hani ben üzüntüsü veya mutluluğunu paylaşmaktan çekinen birisi değilim. Aksine bunu yaşadığım duyguları daha yoğun hissetmeme sebep olduğunu düşünüyorum. İyi anlamda, hani kötüyü daha kötü yapma değil. <clears throat> Kötü bir duygu varsa daha iyi hissetmeme sebep olması gerektiğini düşünüyorum veya bunu gerektireceğini düşünüyorum, öyle söyleyeyim. Eskiden çok fazla dediğim gibi hani konuşurduk, böyle bir şey paylaşırdık. Sanırım artık Yağmur'la çok konuştuğum için ya da üzülüp sıkılınca bir şeyler paylaştığım için buraya pek uğramıyorum gibi düşündüm ama sabah böyle 1-2 gündür kafamı dehşet bir şey kurcalıyor. Dedim ben bunu paylaşmalıyım. Gerçekten paylaşmalıyım. Hatta bu konuşacağım konuya bağlantısız ama biz bir Yağmur'la dışarı çıktığımızda ablam için bir şeyler bakacaktık. Ablamın birkaç işi vardı. Vitrinde arkadaşlar bir saatçinin önünden geçiyoruz. Bir sürü saat var. Bir sürü. Upuzun bir vitrin düşünün. O gün ablamı orada beklerken, vitrine de bakarken ablamın ne zaman gelip gelmeyeceğini tabii netleştirdik ama saatin kaç olduğunu unuttum. İşin komikliğine bakar mısınız? Karşımda milyon tane saat var. Altını, pırlantası bilmem ne bile ne kadar pahalı. Hani dudak uçuklatan derler ya, gerçekten öyle. Hiç de öyle benim şeyim yoktur. Hayatımda giydiğim hani en lüks, öyle söyleyeyim, bir Casio saatim vardı. Genelde de takarım. Hatta kitaplarda bile resmi var. Çok da severim o saati. Üniversitede kendi ilk ders anlattığım zamanlarda kendi paramla almıştım. Yani o kadar düşünün. Anlamam öyle lüks saat, maat, takı makı falan hiç şeyim yoktur öyle. Lüks anlamda. Hiçbir saate bakıp da, yani daha doğrusu karşınızda o kadar saat varken saatin kaç olduğunu düşünür müsünüz? İhtiyacınız olur mu? Oldu. Ve öğrenemedik. Ya açıp telefondan bakabilirim, olay o değil. Ama karşımda o kadar saat olmasına rağmen ben saati öğrenemedim arkadaşlar. Yani buradan ne anlarsanız anlayın. Aslında çok derin bir şey bence bu. Bir şeyin ne kadar fazla olması önemli değil demek ki. Veya bir yaptığınız bir işe ne kadar zaman ayırdığınız, ne kadar efor sarf ettiğiniz belki de çok önemli değildir. Belki de biz bunlara fazla anlam yüklüyoruzdur. Belki de biz bunların anlamlı olması gerektiğini düşünüyoruzdur. Nereden vardık bu konuya? Niye bu kadar konuşuyoruz? Veya benim sancım ne? Bugünkü sancım şu. Değer mi? Değer mi arkadaşlar ya?
Gerçekten soruyorum. Yaşamaya değer mi? Üzülmeye değer mi? Mutlu olmaya değer mi? Bunu kötü bir şey olarak değerlendirmeyin. Değerlendirmeyin. Mesela çok güzel bir şey oldu. Ya mutlu olmana değer mi lan bu kadar? Mesela ya da üzülme. Ya üzülmeye bu kadar değer mi be abi? Üniversite sınavına çalıştınız, saatlerinizi, günlerinizi verdiniz, oyun oynamadınız, arkadaşlarınızla çay kahve bile içmediniz, ailenizi yemek masasında yalnız bıraktınız, gittiniz, ders çalıştınız. Değer mi be? Değdi mi arkadaşlar? Verdiğim emeğe değmedi. Ben şu kadar çalıştım ama verdiğim emeğe değmedi. Olur değil mi böyle şeyler? İşte biz maalesef zeki insanlarız. Maalesef zeki canlılarız. Niye maalesef? Çünkü arkadaşlar bir çıkarım yaparız. Ve bir çıktıya bakarız. O çıktı bizim için pozitifse mutlu oluruz. Niye? İnsan pozitif olmasını ister. Bu kar zarar problemi gibi düşünün. Karın yüksek olmasını istersiniz. Az eforla çok şey yapmak istersiniz. Az sermayeyle çok kazanmak istersiniz. Öyle söyleyeyim. Hep böyledir. Hayatta da böyledir. Bir şeyler için gerçekten az çalışmak, az emek harcamak, azıcık benliğinizden vermek sonucunda daha çok kazanmak istersiniz. Aslında bu her şeyin işleyişi böyledir değil mi ya? Az verip çok almak isteriz. Neyse, kısacası zekiyiz. Maalesef zekiyiz. Ve bunun sonucunda da biz hep bakarız. Yaptıklarımıza bakarız. Yaptığınızla, harcadığınızla çıkan tablo denk mi? Denkse belki devam edersiniz. Eksiye düşüyorsanız ne olacak? Hadi pozitifseniz güzel. Eşitseniz belki güzeldir ama eksiyse ne olacak? Ben son birkaç gündür bunları düşünüyorum. Çünkü insan arkadaşlar hayatının her noktasında bu çeteleyi yapabilir. Ben dersin, bak hala söylüyorum, 5 yıl sonra bu videoyu izleyin, ben yine aynı şeyleri hissedip düşünüyorum. Ben bu bölümü okudum. Ben bu bölümü okurken birisi şey yazmıştı yorum olarak. Şimdi insanlar şunu diyebilir. Hocam yorumlara takılma, çok takılıyorsun. Takılırım. Çünkü her fikir, bununla ilgili de bir videom vardı ama her fikir değerli midir diye. Evet, her fikir değerli değildir ama fikirleri en azından süzgeçten geçirmek lazım. Şöyle yazmış birisi mesela, komik bir video yüklemiştik oraya. YouTube'a da reel olarak attım, reels olarak attım. Kaç saat çalışıyorsun? 13 saat. Sonra ciddi bir bakış videosu var. Hani o komik bir 13 saatlik videoya atıf bir video yani, komik. Reels'te yapmak zorundayım. Onu da şimdi paylaşırım. Niye öyle videolar atıyorum onu da paylaşırım. Buna gelen bir yorum da şuydu. İyi artık 50 yaşında hayatını yaşarsın. Mesela bunu düşündüm. Dedim ki niye böyle yazmış? Benim hayatımı yaşamadığımı düşünüyor demek ki. Veya benim hayatımı 50 yaşına kadar boşa geçireceğimi, 50 yaşıma kadar bir şeyleri yapamayacağımı, yapmayacağımı, kaçıracağımı düşünüyor demek ki. Ve şunu düşündüm arkadaşlar. Ben gerçekten buna değiyor mu, bunu yapıyor muyum diye düşündüm, biliyor musunuz? Değiyor mu? Bunu insanın kendini sorgulaması kötü bir şey değildir. Bir mesajın beni sorgulatması beni üzmüyor. Aksine mutlu ediyor. Kendimi sorguluyorum. Demek ki sorgulanacak bir şey var. Demek ki sorgulayabileceğim bir özbenlikteyim ki yapabiliyorum bunu. Sorguluyorum. Hala sorguluyorum. Şu anda da sorguluyorum. Buna değiyor mu ya? Üniversitemin 4 senesinde arkadaşlar dolu dolu eşek gibi çalıştım. Eşek gibi çalıştım. Bunu hiçbir şekilde şey yapmıyorum. Mesela şu kitabı çıkarttım. Arkada türev kitabım var. Onu kayıt bitince hep kendime şunu diyorum. Bu kitap türünün tek örneği diyorum. Ben hiçbir zaman annem çok katıydı bu konuda. Şey derdi. Oğlum Ne kadar mütevazi olursan o kadar başarılı olursun. Ne kadar başarılı olursan da o kadar mütevazi olmak zorundasın derdi. O yüzden ben hiçbir zaman aslında egolu davranmayı hiç sevmem, olmam. Zaman zaman olduğum olur mu? Elbette olur ama nefret ederim. Egolu davranmaktan, işte böyle yukarıdan bakış açısıyla bakmaktan nefret ederim. Hiç istemem. Annemin direkt anti olarak aşıladığı şeylerden bazılarıydı bunlar. Ama o kitaba baktığım zaman değdi abi. O kitap en iyisi gerçekten. O kitabın üzerine mesela herhangi bir şey kendim dahi şu anda yapabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü ekranım açık ve kendi yazdığım soruları çözerken bile zorlandığım oluyor arkadaşlar. Demek ki iyi bir şey yapmışım. Demek ki değmiş. Gerçekten değmiş. Harcadığım saatlere değmiş, dakikalara değmiş. Ama şunu düşünüyorum. Ben burada okuduğum üniversitede bunu insanlar için de düşünebilirsiniz. Birisini çok seviyor olabilirsiniz. Birisine dünyanın vaktini, zamanını ayırmış olabilirsiniz. Sizi yarı yolda bırakmış olabilir, terk etmiş olabilir. Başka şey olabilir. Her şey olabilir arkadaşlar. Bu ülkede kalıp kalmamak bile olabilir. Onu bile sorguluyorum. Değiyor mu ya kalmama diyorum. Gitsem mi acaba diyorum. Çalışıyorum mesela, değiyor mu ya çalışmama diyorum. Bakın 4 yıl dedim. O 4 yıl içerisinde ben hem kanalıma devam ediyorum, hem derslerimi yapıyorum, hem özel ders anlatıyordum. Benim her senem eşekler gibi çalışarak geçti. Benim tatile gidip de yan gelip yattığım bir zaman dilim yoktu. Hatta şimdi bayramdayız. Artık şunu da görüyorum. Telefonumdan falan da bir şeylere bakmaya da çekiniyorum. Nereye baksam bu sosyal paylaşımlarda hep kendimde de bir noksanlık hissediyorum artık. Herkes çok mutlu, herkes çok güleç, herkes çok yakışıklı, çok güzel, ne derseniz deyin. Herkes çok varlıklı, herkes muhteşem, stilli, böyle istediği her şeye, her yere, her zaman yapabilecek modda. Belki dışarıdan ben de kendi hesabımda öyle görünüyorum ama bu maalesef reallikten uzak dünyaya biz gidip bakıp belki de biraz rahatlamak istiyoruz. Ama şunu da soruyorum. Gerçeklikten uzaklaşmaya değiyor mu peki? Bak oraya gittiğimde daha çok üzülüyorum. Bende olmayan, eksik olan şeyleri görüyorum. Ya benden adam bir şeyde daha iyi oluyor. Ya mutlaka takılacak bir şey buluyorum. Kısa keseyim. O yüzden üzülüyorum arkadaşlar. Üzülüyorum. Açtığımda, bu gerçekliğimden uzaklaşmaya çalıştığımda dahi üzülecek bir şey buluyorum. Hep bunları sorguluyorum. Şimdi yaptığım işe bakıyorum. Yaptığım işin sonucunda bir vlog kanalım var. Onu zaten az çok biliyorsunuz. Burada da biraz reklamını yapıyor gibi olacak ama ben o kanalı 3,5 senemi ayırdım arkadaşlar. 3,5 sene boyunca bir hayalim vardı orası için ve o hayalim için hep zorladım. Hep bırakmadan, pes etmeden devam etmeye çalıştım. Tüm sıkıntılara rağmen, her şeye rağmen ama gerçekten şuna bakıyorum. Harcadığım vakit, zaman benim günümün 4-5 saat zaten ders anlatarak geçiyor. Bu 4-5 saatlik ders için 6-7 saat ön hazırlık yapıyorum. Yani totalde, daha doğrusu derslerle birlikte benim hazırlığımla birlikte 6-7 saatim gidiyor. Öğrencilerim bilir, ben derse uykulu gelmem saat kaç olursa. Ben derste söylenen hiçbir şeyi unutmam. Ben derse ödevlerimi hazırlayarak gelirim. Ödev veririm, ödevleri sorarım. Hiçbir şey atlamam. Saat kaç olursa olsun. Yorgunsam başka yollarla ben o yorgunluğumu üzerimden atarım, derse öyle gelirim. Kendi derslerime çalışırken bile yapmadığım, kullanmadığım metotları kullanırım. Çünkü öğrencilerimin ihtiyacı var derim. Ha bak şunu sorduğumda diyorum. Bazı öğrencilerle mesela çalışınca çok verimli hissetmesem diyorum ya değiyor mu ya acaba zaman ayırmama, onlara bu kadar zaman ayırmama değiyor mu?
Kendime de diyorum çok zor bir ders var. Mesela çalışmışım. Tüm vaktimi ona ayırmışım. Kendi üniversitemiz için de söyleyebilirim. Başka bir şeyler için de işte vlog kanalı için de olur. Her şey için olur arkadaşlar. Üniversite sınavı için olur. Değdi mi ya? O vlog kanalını 4 yıldır iteliyorum. Benim elime gelen şey ne? Benim elime geçen şey ne? Hayalimin kıyısına dahi yanaşamamış. 4 yılımı vermişim. Bak 6-7 saat evet günlük oraya harcıyorum. Geriye kalan saatimde kendi derslerimi çalışmam lazım. Matematik artı üzerine 2 tane dil çalışmaya çalışıyorum. Onun üzerine daha ne yapayım artık? Bu montajlarla devam ediyorum. Kitaplarım vardı. Kitaplarımın bazı değişmesi gereken şeyleri var. Hani sürekli odadayım. Dedim ya bu bayram. Bayramda abi sanki bizim Ankara Belediyesi Ankara'da bulunanlara bir tatil şeyi dağıtmış da ücretsiz bir tatil kartı dağıtılmış. Herkes dışarıda. Ya ben bakıyorum abi değişen hiçbir şey yok ya. Benim hayatım şu dört duvar arasında geçiyor ya. <laughs> Şunu sorgulamaya başlıyor artık insan. Bu bir sancı arkadaşlar. Ben bunu gülerek paylaşıyorum. Hoşuma gittiği için paylaşıyorum. Sohbet etme ihtiyacı hissettiğim için paylaşıyorum. Değiyor mu? Burada bunu yapmama değiyor mu acaba? Bunu da sorguluyorum. O yüzden işler hayatın bir noktasında işte buraya evriliyor. Ben buraya şu kadar şunu yaptım, acaba değiyor mu? Aslında hep bir şeye başlarken de şunu gözetiriz. O zaman için zaten değeceğini düşündüğümden dolayı bunu yapıyorumdur. Değil mi? Ama iş bazı noktalardan sonra sizin kontrolünüzden çıkıyor. Bir yere kadar getirdikten sonra bir yerden sonra devam ettirmeniz gerekebiliyor. Çalışmak gibi olabilir. Mesela ben şu üniversiteye gireceğim. Senin sınav seneniz başlıyor, biraz çalışıyorsunuz. Çok fazla iyi değilsiniz. Belki orası olmayacak gibi ama devam ediyorsunuz. Niye? Orasının olacağını düşünerek belki motive oluyorsunuz. Olmayacağını bilseniz dahi orada olmak sizi iyi hissettiriyor. Sonuç olarak arkadaşlar evet tırnak içerisinde zekiyiz ama hep insan maalesef çıkarları doğrultusunda devam ediyor. Niye çıkarı? Bak iyi hissedeceği için çalışıyor. Niye yapıyor? Çünkü nihai tabloda verdiği emekten ileride daha çok kazanacağı için. Maddi olarak söylemiyorum. Bu kadar emek harcayacak, sonuçta bunları kazanacak. Bunları kazanması onu daha tatmin edeceği için yapıyor. Veya en kolayı bir ahlak probleminde dahi bir insana, mesela yaşlı bir insana karşıdan karşıya geçerken yardımcı olmanızdaki sebep nedir? Ha? Ya hiç yaşlı teyze hiçbir şey demedi size ama yardımcı oluyorsunuz. Niye yardımcı oluyorsunuz? Yardımcı olmak istediğiniz için mi acaba? Ha? Sizin demek ki etik anlayışınızda yardımcı olmak acaba yapılması gereken zorunlu bir şey mi? Ki bunun da altında yine çıkar arayabiliriz. Yoksa yapmak istediğiniz bir şey mi? Zorunludur çünkü insanlar birbirine yardım etmelidir. Çünkü insanlar yardım ederse birbirlerine mutlu olurlar. Soru işareti. Ya da yardımcı olmak istersiniz çünkü Birine yardımcı olmak sizi kendinizi daha iyi hissettirecektir. Aslında başkasına yardımcı olduğunuzu düşünseniz dahi belki de o an sadece kendi çıkarınız için birisini karşıdan karşıya geçirmişsinizdir. O yüzden biz kendimizi tanıdıkça, kendimizi düşündükçe, ben de işte düşünüyorum. Mesela hiçbir şey yok. Gerçekten istediğim, hiçbir çıkar gözetmediğim, deyip değmeyeceğine bakmadığım ve devam ettiğim elbette hayatta var. Bazı isteklerimiz, arzularımız oluyor. Bunlar üzerine devam ediyoruz evet ama bunlar çok küçük bir azınlık. Bunlar çok çok küçük bir azınlık. O yüzden bugün hayatta şunu kendime soruyorum. Değiyor mu? Yaşamaya değiyor mu arkadaşlar? Üzülmeye değiyor mu? Mutlu olmaya değiyor mu acaba? İleride dönüp sorduğum zaman değmiş mi diyeceğim zaman acaba ne diyeceğim? Tabii ki bu bilinmemezlikler hep süre gelecek, hep devam edecek. Ben de bunun farkındayım ama insan bazen de hayatında verdiği emeğin az da olsa karşılığını alabilmiş olmayı istiyor. Herkes kendisine göre verdiği emeğin tabii ki çok karşılığında çok daha iyi yerlerde olmak ister. Benim için de aynı şeyler geçerli. Şunları şunları yapıyorum, keşke şurada olsam. Şunları şunları keşke yapsam da şurada olsam gibi gibi gibi. Ama hayatta hep kendime dediğim şey vardır. Hiçbir zaman çalışmaktan gücenmedim. Çünkü ben kendimi bildim bileli hep çalışıyorum. Kendimi bildim bileli hep bir şeyleri elde etmek için, materyal anlamda düşünmeyin bunu. Ben başarılı olmak istiyorum. O zaman çok çalışmalıyım. Ben bir insana belki kanıtlamak istiyorum. Çok çalışmalıyım. Ben bir yeri kazanmak istiyorum. Çok çalışmalıyım gibi. Hep bir şeyleri kazanmam gereken ortamlar vardı. Belki de hep bir şeyleri üstlenmem gereken durumlar olduğu için biraz da olsa ben acaba buna değdi mi deme sorusunu kendime hani küçüklükten beri çok sorduğum için bu noktada belki değip değmediği noktasını kararlaştıramıyor olabilirim ama bu video böyle bir videoydu. Bakalım siz kendinize ne soracaksınız? Sizin değip değmeyen yanlarınızda, sizin yaptığınıza değmeyen şeyler ne? Belki de arkadaşlar hiçbirimiz altında pozitif veya negatif bir sebep aramadan sadece bir şeyleri yapmış olmak için yapmayı, düşünmüş olmak için düşünmeyi, bu şekilde konuşmuş olmak için konuşmayı değerlendirip devam etmeliydik. Ama ben bunları herhalde beceremiyorum ve maalesef yine kendimi çok fazla sorguluyorum. Evet Tunç, sana soruyorum. Değdi mi? 7 yıl boyunca bir şeyler anlatıp konuşup bu noktaya gelmene değdi mi acaba? Veya bu kadar zaman başka bir şey yapsaydın acaba nerede olacaktık? Bu kadar zaman başka bir şey için didinseydik, başka bir yer için didinseydim, başka bir ülkede olsaydım acaba ne olacaktı? Değdi mi? Burada olmama değdi mi? Şu insanlarla tanışmama değdi mi? Hayat çok garip arkadaşlar. Hayat her zaman her şeyi sorgulayabilecek bir boşluk bırakıyor size. Ve ben bugün artık hayatı sorgulamayı sorgulayarak bir adım daha öteye gidiyorum ve kendimi de sizi de bu sorularla baş başa bırakıyorum. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım dinlediğinize değmiştir. Bakalım sizin kendiniz için sorduğunuz gerçekten değdi mi değmedi mi dediğiniz neler varmış. Kendinize bir düşünün, değerlendirin. Bundan sonra daha keyifli videolarda, daha güzel şeyler paylaştığımız videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.